Bölgeye gidelim. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu üyeleri bu hafta itibariyle bölgede denetlemelere başlayacaklar. İl ve ilçelerdeki seçim kurulları binalarında incelemeleri olacak. Binaları hangi açıdan inceleyecek Yüksek Seçim Kurulu? Nerelerde incelemelerde bulunacak deprem bölgesinde? Bunları da bize Mahmut Erdoğan aktaracak. Hemen dönelim. Mahmut Erdoğan'a bırakalım sözü.
Aslında bu üyelerin ilk incelemesi olacak. Onun öncesinde Yüksek Seçim Kurulu tarafından bölgeye iki kez heyetler gönderilmişti. 30'ar kişiden oluşan bu heyetler 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen deprem bölgelerinde seçim takvimi belli olduktan sonra iki kez bu bölgelere heyetler gitti ve buradaki incelemelerini yaptılar. Burada il ilçe seçim kurullarının binalarında, personellerin sağlık durumunda, ulaşımda, haberleşmede, hatlarda herhangi bir problemin olup olmadığı, özellikle seçim malzemelerinin olduğu depolarda bir sorunun olup olmadığı yönündeki çalışmalarını tamamladılar. Hatay haricinde diğer bölgelerde bir eksiklik tespit edilmemişti. Hatay'da da tespit edilen eksiklikler giderilebilecek boyutta olan eksiklikler, hatta bununla ilgili raporlarını da vermişlerdi Yüksek Seçim Kurulu'na ki zaman zaman genelgelerle birlikte deprem bölgelerindeki hem seçim güvenliği hem oy kullanma işlemlerinin nasıl yapılacağı yönündeki genelgelerde de zaman zaman bunlara rastlayacağız. Bunun haricinde önümüzdeki hafta içerisinde ise Yüksek Seçim Kurulu'nun üyeleri gelecek deprem bölgelerinde, onlar da incelemelerde bulunacaklar. Onlar da yine oy kullanacak binalarda ya da çadırların olduğu yerde, konteyner kentlerin olduğu yerlere sandıklar kurulabilir mi? Bununla ilgili incelemelerini yapacaklar. Yine Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim güvenliğinde çalışacak personel, seçimle ilgilenecek personeller, malzemeler, binalar, yapılarla alakalı çalışmalar yapacak. Çünkü 9 milyon seçmene hitap eden bir deprem bölgesinden bahsediyoruz ki 11 bölgede de 96 milletvekilinin çıkartılacağı düşünülürse bu kapsamda burada yapılacak çalışmalar son derece önemli. Yüksek Seçim Kurulu da bu kapsamda deprem bölgelerine gitmeye ve buradaki incelemelerini sürdürmeye devam ediyor. Yüksek Seçim Kurulu üyelerinden sonra seçimlere az bir zaman kala Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın da bölgeye gelerek son buradaki incelemelerini yapıp ardından da 14 Mayıs'taki seçimler öncesindeki Yüksek Seçim Kurulu kendi üzerine düşecek çalışmayı tamamlanmasını beklediğini belirtip sözü Adıyaman'dan tekrar size bırakalım.
Teşekkür.